Tarsus-Adana-Gaziantep otoyolunu kaplayan ve trafik akışını durduran organize sanayi atığını temizleme çalışmaları sürerken otoyola kum serilme işlemi başladı. Öte yandan bölgeye gelen Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü ekipleri otoyolu kaplayan atıktan numune aldı. Büyük oranda atıktan temizlenen otoyolda kum serme işlemi yapılmaya başlandı. Yapılan kum serme işlemiyle hem yolun tamamen atıktan temizlenmesi hem de yolun kayganlaşması engellenerek trafik akışının sorunsuz sağlanması amaçlanıyor. TAK otoyolundaki çalışmaların akşam saatlerine doğru tamamlanarak yolun tekrar trafik akışına açılması bekleniyor.